Şunu toplayıver yana şöyle. Bak. Yere gitsin artık. Ha, ha.
YouTube kanalı Asya Kabaoğlu. Bugünkü yayınlayacağım video.
Evet.
Bugünkü yayınlayacağım video. Yaramaz Asya.
Bak doyurdu da geldi değil mi şöyle?
Hı hı. Asya, biliyor musun? Senin kanalın var. Askım.
Asya kanalı ha?
Hı, Asya Kabaoğlu kanalın ismi.
Yok mu?
Hı?
Öyle mi?
Hı hı. He. Bu arada arkadaşlar, bir yıl önce, 1,5 yıl önce, daha önce de bir kanal açmıştım. Bu şu an video babamın telefonundan. Annemin telefonundan da bir kanal var benim arkadaşlar. İsmi Göktuğ Kabaoğlu. Ona da abone olmayı unutmayın. Buna da abone olmayı unutmayın.
Hı.
Abonelikler parasızdır arkadaşlar.
Ücretsizdir ha?
Ücretsiz abone olabilirsiniz.
Nerede senin Asya?
Hı.
Ben yemek götürüyorum ona.
Hı.
He.
Oo, bayağı geldi herhalde ya.
Oldu.
Ne?
Yok.
Düştü mü aşağıya biraz?
Şimdi şey ya.
Aşağı düştü mü?
Yemek götürdüm ona.
He,
Tam düzde bakacağım, düzde.
Alo.
yok.
Şey yapmıyorum, bunu köydeyiz. Babana yemek yedik şimdi.
Asya.
Ha, güzel.
Asya gitme.
Ha, sen ne yapıyorsun?
Asya. Asya.
Ha, bir yarım kadar kavuştunuz.
Bak burada kim var? Asya.
Oo, nasıl? İnşallah güzel güzel şey yapar. Bir yere bir yere.
Gideceğiz mi?
Hı hı.
Giymek mi?